Merhaba arkadaşlar, Mutlu Akademi kanalımıza hoş geldiniz. Bu videomuzda Sosyal Bilgiler altıncı sınıf birinci dönem birinci yazılı örnek soruları sizlerle paylaşacağız. Arkadaşlar, bu soruları örnek olması amacıyla Milli Eğitim Bakanlığı paylaşmıştır. Örnek senaryo birdeki altı soru var. beş soru basit bilişsel süreçleri ölçmeye yönelik sorular. Bir soru ise karmaşık bilişsel süreçleri ölçmeye yönelik sorular şeklinde. Örnek yazılı sınav sorularını sosyal bilgiler dersi, Türkçe dersi, diğer derslerle ilgili kanalımıza yüklemeye başladık arkadaşlar. Lütfen kanalımıza abone olup bildirim zilini açınız. Sınavlardan yüksek puan almak için yeni sistem açık uçlu yazılı sınavına hazırlanmak için lütfen kanalımızı takip etmeyi unutmayınız diyoruz ve başlıyoruz. Birinci sorumuz arkadaşlar senaryo birdeki sorular. Şimdi senaryo bir, senaryo iki şeklinde farklı sorular hazırlanmış. Bazı sorular aynı olabiliyor. Birinci soru metin. Birinci metin, İslamiyet öncesinde güçlünün sözünün geçtiği, sosyal hayatta eşitsizliğin hakim olduğu bir Arabistan vardı. Araplar kabileler halinde yaşardı. Her kabile kendisini diğerlerinden üstün görür ve aralarında oluşan kan davalarından dolayı birbirleriyle sürekli mücadele ederdi. Kız çocuklarına değer verilmez, köleleştirilen insanlar bir eşya gibi alınıp satılırdı. Dini inançları putperestlikti, falcılık ve büyücülük de yaygındı. İkinci metnimize bakıyoruz arkadaşlar. Veda hutbesinden bölümler. Ey insanlar! Kadınların haklarını gözetmenizi ve bu hususta Allah'tan korkmanızı tavsiye ederim. Sizin kadınlar üzerinde hakkınız, kadınların da sizin üzerinizde hakkı vardır. Ashabım, dikkat ediniz. Cahiliyeden kalma bütün adetler, adetler kaldırılmıştır. Ayağımın altındadır. Cahiliye devrinde güdülen kan davaları da tamamen kaldırılmıştır. Ey insanlar! Arap'ın Arap olmayana, Arap olmayanın da Arap üzerine üstünlüğü olmadığı gibi kırmızı teninin siyah üzerine, siyah da kırmızı tenin üzerinde bir üstünlüğü yoktur. Ey müminler! Size iki emanet bırakıyorum. Onlara sarılıp uydukça yolunuzu hiç şaşırmazsınız. O emanetler Allah'ın kitabı Kur'an-ı Kerim ve peygamberin sünnetidir. Bu metinden hareketle İslamiyet'in ortaya çıkışı ile ilgili ile birlikte yaşanan gelişmelerin neler olduğunu açıklayınız demiş arkadaşlar. Hemen bakalım. Toplumsal hayatta eşitlik ve adalet ilkeleri ön plana çıkarılmıştır. Kadın haklarına önem verilmiştir. Temel hak ve özgürlüklere vurgu yapılmıştır. Tek Allah inancı esas alınmıştır. Cahiliye döneminden kalma adetler kaldırılmıştır diyoruz arkadaşlar. İkinci soru ile devam edelim. altıncı sınıf öğrencisi olan Ahmet sabah erken kalkıp annesi, babası, anneannesi ve küçük kardeşiyle kahvaltısını yaptıktan sonra okul servisine binip okula gitti. Derse başladı. Dersten çıkınca okulun çevre koruma kulübünün faaliyetlerine üye olarak katıldı.
Dersler bittikten sonra eve dönen Ahmet arkadaşlarıyla dışarıda oyun oynamak için annesinden izin istedi. Ona izin veren annesi gelirken ekmek almasını söyledi. Arkadaşlarıyla oynadığı maçta kalecilik yapan Ahmet maç bittikten sonra marketten ekmek alıp eve döndü. Bu parçaya göre Ahmet'in hangi sosyal rolleri üstlendiğini yazınız demiş arkadaşlar. Sosyal rollerimiz vardı. Evet, buradan başlıyor değil mi? Sabah erken kalkıp annesi, babası, anneannesi ve küçük kardeşiyle kahvaltı yaptı. Burada evlat, torun, ağabey rollerinde. Sonra ne yaptı? Okul servisine bitti, binip okula gitti. Yolcu rolünde, derse başladı, öğrenci rolünde, kulübe katıldı, kulüp üyesi, arkadaşlarıyla oyun oynadı, arkadaş rolünde ve oynadığı maçta kaleci oldu, kaleci rolünde. Sosyal rolleri burada bu şekilde belirttik arkadaşlar. Hemen üçüncü sorumuza bakalım. Ayşe Hanım oğlu Eren'e karne hediyesi olarak bisiklet alır. Bisiklet aldığı mağaza fiş almadıkları takdirde bisikletin fiyatını indirim yapacağını söyler ve Ayşe Hanım da kabul eder. Eren bisikletine bindiğinde frenlerinin çalışmadığını fark eder ve annesine söyler. Annesi mağazaya bu durumu bildirir ancak mağaza yetkilileri sorunla ilgilenmez. Ayşe Hanım bunun üzerine sorunu yasal yollardan çözmeye karar verir ve tüketici hakem heyetine bir dilekçeyle başvurur ancak heyetten de olumsuz cevap alır. Ayşe Hanım tüketici hakem heyetinden olumsuz cevap almasının nedenini yazınız demiş arkadaşlar. Burada nedeni belli zaten değil mi? Aldığı ürüne ait belge almaması, fiş, fatura, garanti belgesi ve benzeri. Bunlar arkadaşlar günlük hayatta çokça karşılaşırız değil mi? İşte e, fişini almazsan şu kadar indirim. İşte e, aslında indirim yapıp bize vereceği vergiyi düşmüş oluyor. Biz onu indirim yaptı zannediyoruz. İşte bu şekilde de bir arıza olduğunda sonuçsuz kalabiliyoruz. Dördüncü soruya bakalım arkadaşlar. Kültürü oluşturan, birlik ve beraberliğimizi katkı sağlayan unsurlardan üç tanesini yazınız demiş arkadaşlar. Dil, tarih, din, gelenek ve görenekler, bayramlar şeklinde beş tane yazıldı arkadaşlar. Bunlardan üç tanesini yazmanız yeterli olacaktır. Beşinci sorumuz, Orta Asya'da kurulan ilk Türk devletlerini yazınız demiş arkadaşlar. Asya Hun Devleti, Köktürkler, Uygurlar. Bunlar arkadaşlar Orta Asya'da kurulan ilk Türk devletleridir. Tekrar edelim. Asya Hun Devleti, Köktürkler, Uygurlar. Altıncı soruya bakıyoruz. İlk Müslüman Türk devleti hangisidir arkadaşlar? Yazınız demiş. Bakalım. İlk Müslüman Türk devleti Karahanlılardır. Arkadaşlar biz cevapları kısa kısa yazdık ancak bunları e, uzun uzun cümleler şeklinde yazarsanız daha güzel görünür. Örnek olarak ilk Müslüman Türk devleti, Türk devleti Karahanlılar.
Devletidir. Bu şekilde cümle kurarak da sorularımızı cevaplayabiliriz arkadaşlar. Evet, yedinci soru ile devam ediyoruz dedik ancak altı sorumuz vardı arkadaşlar. Şimdi örnek senaryo ikideki sorulara bakıyoruz. Burada da sekiz tane soru varmış arkadaşlar. Yine yukarıdaki sorulardan burada olanlar olacaktır. Evet, birinci sorumuz yine yukarıda çözmüştük arkadaşlar. Ahmet'in sosyal rollerini, hangi sosyal roller üstlendiğini yazınız demişti. Evet, annesi, babası, anneannesi. Burada annesi babasının evladı, babaannesinin torunu, kardeşinin de ağabey rolündeydi. Servise bindi, yolcu rolünde, okula gitti, öğrenci rolünde, okulda bir sosyal kulübe katıldı, kulüp üyesi, arkadaşlarıyla oyun oynadı, arkadaş rolünde, maçta kaleci oldu, kaleci rolündeydi. Hemen hatırlamış olduk şöyle sorumuzu. Devam edelim. Bir kimse veya bir olayla ilgili yeterli bilgi edinmeden geliştirilen tutumlara ön yargı adı verilir. Şöyle tanım verilmiş arkadaşlar ön yargının ne olduğu. Bunu da altını şöyle hatta şöyle çizerek belirtelim. Ön yargı. Ön yargılı bireylerin bir durum ya da kişi hakkında olumlu veya olumsuz düşünceleri vardır. Yani önceden biliyor işte olumlu düşünceleri var, olumsuz düşünceler var. Bu bireyler hakkında. Aslı arkadaşı Cem ile bir gün sonra yapılacak voleybol maçı hakkında konuşmaktadır. Aralarında şu konuşmalar geçer. Aslı, sence yarın maçı hangi takım kazanır? Cem, takımlar hakkında pek bilgim yok. O yüzden kimin kazanacağı dair bir şey söyleyemem. Sen ne düşünüyorsun? Aslı, bizim takımın kazanacağına eminim. Bu diyalogda kim ön yargılı tutum sergilemiştir? Bakın, ön yargılı tutum. Ön yargılı tutum neydi? Bir durum ya da kişi hakkında olumlu veya olumsuz düşünce. Burada olumlu düşünce var mı? Evet, bizim takımın kazanacağına eminim diyor Aslı. Aslı burada arkadaşlar ne yapmıştır? Ön yargılı davranmıştır. Çünkü takım hakkında bilgi sahibi olmadan kesin yargılarda bulunmuştur. Burada Cem ne diyor? Takımlar hakkında pek bilgim yok. O yüzden kimin kazanacağına dair pek bir şey söyleyemem diye belirtmiş. Aslı da bizim takımın kazanacağına eminim diyor arkadaşlar. Bakın eminim, ön yargı. Devam edelim. Üçüncü sorudayız. Karahanlar milliyetçi bir devlet özelliği taşımaktaydı diyen bir öğrenci buna kanıt olarak Karahanların hangi özelliğini gösterebilir yazınız demiş. Evet, Karahanlar arkadaşlar Türkçeyi resmi dil olarak kabul etmişlerdir. Eski Türk devlet geleneklerini devam ettirmişlerdir. Bunlar arkadaşlar kanıt olarak sunulabilir. Karahanlar Devleti'nin milliyetçi bir devlet özelliği taşıdığıyla ilgili. Dördüncü sorumuza bakıyoruz. Kültürü oluşturan birlik ve beraberliğimize katkı sağlayan unsurlardan üç tanesini yazınız demiş arkadaşlar. Yine yukarıda bu soruyu cevapladık. Tarih, din, dil, bayramlar, gelenek ve görenekler beş tane.
dört, beş tane yazmış olduk. Bunlardan üç tanesini yazmamız yeterliydi. Beşinci sorudayız. Savaş alanında yaralanan ya da hastalanan askerlere hiçbir ayrım gözetmeksizin yardım etmek amacıyla bin sekiz yüz altmış sekiz yılında Hilal-i Ahmer adıyla kurulmuştur. Kuruluşa bugünkü adını Mustafa Kemal Atatürk vermiştir. Afetlerde, olağan dönemlerde korumasız kimselere ve ihtiyaç sahiplerine yardım sağlamak, toplumda yardımlaşmayı geliştirmek ve kan ihtiyacını karşılamak amacıyla hizmet vermektedir. Yukarıdaki parçada hangi yardım kuruluşundan bahsedilmektedir? Hilal-i Ahmer arkadaşlar. Bu da nedir? Kızılay'dır. Cevabımız Kızılay olacak. Yine burayı da cümle şeklinde sorumuzu yazabiliriz. Altıncı sorudayız. Vatandaşların kendileri ve kamuyla ilgili talep, şikayet, ihbar, görüş önerileri ilgili bilgi, bilgi edinme haklarına ilişkin idari makamlara yapılacakları müracaatlara cevapların hızlı ve etkin bir şekilde verilmesinin amaçlandığı halkla ilişkiler uygulamasının adını yazınız demiş. CİMER Cumhurbaşkanlığı İletişim Merkezi olacaktır. Bu halkla ilişkiler uygulamasının adı. Yedinci soru arkadaşlar. Kurultay nedir açıklayınız demiş. Eski Türk devletlerinde devlet işlerinin görüşülerek karara bağlandığı yere ne deniliyormuş arkadaşlar? Kurultay deniliyormuş. Diğer isimlerden neydi? Toy, Kengeş deniliyordu. Bakın şunları da işaretleyelim. Toy, Kongeş, Kengeş. Eski Türk devletlerinde devlet işlerinin görüşülerek karara bağlandığı yer arkadaşlar kurultay. Sekizinci ve son sorudayız arkadaşlar. Yukarıda verilen olayları hangi halife döneminde yaşandığını yazınız. Kur'an-ı Kerim kitap haline getirilmiştir. Evet. İslamiyet ilk kez Arap, Arap Yarımadası dışında yayılmaya başlamıştır arkadaşlar. Bu verilen olaylar Hazreti Ebu, Ebu Bekir döneminde yaşanmıştır. Yaşanmıştır şeklinde sorumuzu cevaplayabiliriz. Evet sevgili arkadaşlar, altıncı sınıf M E B açık uçlu yazılı sınav örneklerini sizlerle birlikte cevaplamış olduk. Yine sosyal bilgiler dersi ile ilgili birinci dönem birinci yazılıya hazırlık açık uçlu yazılı sınav sorularını paylaşmaya devam edeceğiz. Bu videolarımızı da izlemeyi unutmayın. Sınavlardan yüksek puan almak için, derslerinize kolayca çalışmak için yeni videolardan haberiniz olması için kanalımıza abone olmayı unutmayınız. Yeni bir videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.